Kanal Mavi ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ebru Ferman. Her gün olduğu gibi yine bugün de Mavi Marmara gazetemizden manşet haberlerim sizlerle buluşacak sevgili izleyenler. İlk haberimiz Özel'den Bahçeli'nin İmamoğlu davaları hızla karara bağlanmalı çağrısına yanıt diyor manşetimiz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında M H P lideri Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu'na yönelik davalar hızla karara bağlanmalı çağrısına yanıt verdi. Özel, biz burada sizinle buluşabiliriz, hızlı ve adil yargılama, suç ispatlanırsa hapse, beraat ederse görevine ve tutuksuz yargılama ve televizyondan yargılama dedi. Evet, hemen bir başka haber. Naaşı üç yıl önce, <clears throat> üç yıl sonra bulunan şehidin son isteği yerine getirildi. Pençe Kilit Harekatı'nın Metine bölgesinde iki bin yirmi ikide şehit olan piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in otuz iki yaşında naaşı bulundu ve Erzurum'a getirildi. Şehit Tokyürek şehit olmadan bir gün önce kardeşine cep telefonundan yazdığı son mesajında vasiyet ettiği gibi köyünde son yolculuğuna uğurladı. Mekanı cennet olsun şehidimizin. Türk Devletleri Turan Özel Ekonomik Bölgesi'ni kurmayı planlıyor. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin düşünce kuruluşlarının katılımıyla düzenlenen uluslararası konferansta Kazakistan'ın Türkistan bölgesinde Turan Özel Ekonomik Bölgesi'nin kurulmasının planlandığı aktarıldı. Öğretmen atamaları için heyecanlandıran kulis, bakanlıklar sayı konusunda anlaştı diyor. Öğretmenlerin gözü kulağı kabine toplantısından gelecek haberde. Bugün toplanacak kabine öncesi kulislere göre bakanlıklar otuz bin öğretmen ataması için anlaştı. Konu bugün kabine diye ele alıp rakam netleştirecek. Son sözü ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söyleyecek. <clears throat> Cumhurbaşkanlığı seçimini bilen şirketten yeni anket, otuz sekiz vekili olan parti baraj altında diyor. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunu nokta atışı bilen Betimar araştırma yaptıkları anket sonuçlarını paylaştı. C H P, AK Parti'nin yaklaşık iki puan önünde yer alırken DEM Parti ve M H P'nin oyları yüzde on bandında. Ankette ayrıca Zafer Partisi'nin son genel seçimde beşinci olan ve otuz sekiz vekili olan İYİ Parti'yi geçtiği de görüldü.
Evet, başka bir haberimiz, bakmaya gücüm yok diyerek üç çocuğunu baltayla doğradı diyor. Rusya'da psikiyatri sorunları olan bir anne üç çocuğunu baltayla öldürdü. Hayatta kalan tek çocuğunu büyük anne ve büyük babasına götüren kadın ne yaptığını itiraf etti. Olayın ardından Rus sosyal hizmetler yetkilileri çocukların risk altında olduğunu bilmelerine rağmen müdahale etmedikleri için ihmal suçlamasıyla karşı karşıyalar. <clears throat> Twerk çıkışı tartışma yarattı. Detaş e, Fuat Uğur için harekete geçiyor. Gazeteci Fuat Uğur personel ödemelerini yapamadığı iddia edilen Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş için sahnede twerk dansı yaparak para toplasın, çalışanlarının maaşını ödemek için ifadesini kullandı. Üsküdar Belediyesi Uğur hakkında suç duyurusunda bulunacağını belirtirken Başkan Dedetaş da zavallı bir zihniyete dönüşmüş bir anlayışla karşı karşıyayız açıklamasında bulundu. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül'ün kapısını polislere açan isim dikkat çekti. İhaleye fesat karıştırma operasyonunda gözaltına alınan Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül'ün evine yapılan baskında polislere kapıyı yine ilçenin diğer başkan yardımcısı Bilgehan Murat Miniç açtı. Miniç'in adı daha önce de aşk dedikodularına karışmış ve eşiyle birlikte iddiaları ortaya atanlar hakkında suç duyurusunda bulunmuşlardı. Kurultay soruşturmasında İmamoğlu dahil seksen altı kişinin ifadesi alınıyor. C H P'nin otuz sekizinci olan kurultayı ile ilgili başlatılan soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı aralarında Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu seksen altı kişinin ifadelerinin alınmasına başlandığını açıkladı. Evet, aman dikkat diyor, binlerce kişiyi böyle dolandırıyorlar. Borsada yeni bir dolandırıcılık yöntemi ortaya çıktı. Çiftlik Bank adı altında yapılan bu dolandırıcılık yatırımcıları büyük zarara uğratıyor. Yetkililer vatandaşları bu konuda uyardı ve dikkatli olmalarını istedi. Askeri hastaneler açılacak mı? M H P'li vekil çağrıyı mecliste yaptı. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası kapatılan yirmi altı ildeki otuz iki askeri hastane için M H P'den dikkat çeken bir çağrı geldi. Kahramanmaraş Milletvekili Zuhal Karakoç Dora, mecliste yaptığı konuşmada NATO ülkeleri içerisinde en yüksek askeri güce sahip olup askeri hastanesi olmayan tek ülke biziz diyerek iktidarı konuyla ilgili adım atmaya çağırdı. Hayko Cepkin'den Erdoğan'ın başdanışmanı Oktay Saral'a yanıt. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral konserinde zıplamayan Tayyipçi sloganları atılan şarkıcı Hayko Cepkin'e bu şarkıcı bozuntusunun tarif ve tanım bulamıyorum ama görüntüsüne bakarsanız insan olmadığı belli sözleriyle tepki göstermişti. Hayko Cepkin ise Saral'ın ifadelerinin yer aldığı haberi alıntılayarak sağ ya da sol faşizmleri kafice yaşadım sözleriyle dikkat çeken bir yanıt verdi.
Özel'den Bahçeli'nin İmamoğlu davaları hızla karara bağlanmalı çağrısına yanıt, az önce paylaştım bu haberi. DEM Partili Hatimoğulları çok daha iç karartıcı bir tabloyla karşı karşıyayız dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terörsüz Türkiye çağrısıyla başlayan süreç devam ederken DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları bugünkü grup toplantısında dikkat çeken ifadeler kullandı. Hatimoğulları, Öcalan'ın yaptığı çağrıdan bu yana ne yazık ki Türkiye'de demokrasi adına bırakın olumlu bir adımın atılmasını çok daha iç karartıcı bir tabloyla karşı karşıyayız dedi. Suriye ile milyarlarca dolarlık projelerin görüşmeleri başlıyor. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İş Dünyası çatı kuruluşlarının başkalarıyla yarın Türkiye'ye ve Suriye arasındaki ticaret, gümrük, ulaştırma, yatırım ve enerji konu başlıklarını ele almak üzere Şam'a resmi ziyaret gerçekleştirecek değerli izleyenler. sekiz bin liralık bisiklet için katil oldu, genci portakal bahçesinde katletti. Adana'da elli bir yaşındaki adam yirmi dört yaşındaki genci portakal bahçesinde tabancayla katletti. Katil zanlısının gece sekiz bin liralık elektrikli bisiklet sattığı ve parasını alamayınca aralarında husumet başladığı öğrenildi. Kahvehanede yakalanan katil zanlısı paramı ya da elektrikli bisikletimi geri vermesini istedim, vermeyince söyleyince tartışma çıktı. Bir anlık öfkeyle ateş açtım dedi. Bungalov'da gizli kamera soruşturması. Sakarya'nın Sapanca ilçesinde bir bungalovda yatak odası ile jacuzzi bölümünün tamamını gören ampul içine saklanmış gizli kamera bulunmuştu. Sakarya Valiliğinden konuyla ilgili yapılan açıklamada söz konusu olayla ilgili olarak yetkili kolluk kuvvetleri ve ilgili idari birimler ivedilikle görevlendirilmiş, hem adli hem de idari tahkikat başlatılmıştır ifadelerine yer verildi. Evet, son haberimiz Adile Naşit'in hayatı film oluyor. Canlandıracak isim de belli oldu. Yeşilçam sinemasının altın çağının unutulmaz ismi Adile Naşit'in hayatı şimdi beyaz perdede yaşam buluyor. Türk sinemasının sevilen ve saygı duyulan simgelerinden biri olan Naşit'e oyuncu Meltem Kaplan hayat verecek. Evet sevgili izleyenlerimiz, bugünlük Mavi Marmara gazetemizin haberleri bu kadardı. Yarın yine aynı saatlerde yeniden buluşabilmek umuduyla kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.